Merhaba arkadaşlar. Kimya soru çözümüne hoş geldiniz. Kimyasal tepkimelerde enerji E B A kazanım testlerini çözmeye başlıyorum. İlk sorumuz kimyasal tepkimelerle ilgili olarak bir kimyasal tepkime ters çevrilirse tepkime entalpi işareti değişir. Evet sevgili arkadaşlar, örnek verelim. Bir X artı Y tepkimemizin Z olduğunu ve delta H değerimizin elli kilojül olduğunu söylersek size, eğer bir kimyasal tepkimeyi ters çevirirseniz o zaman sizin işaretiniz de eksi elli kilojül olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu doğrudur. Entalpi hesaplamalarında referans noktası standart oluşum entalpisidir. Sevgili arkadaşlar, entalpi dediğimiz delta H değeri, standart dediğimiz yirmi beş santigrat derece ve bir A T M'de oluşum demekte. Yani oluşan maddenin, oluşan bileşiğin elementlerinden oluşması olarak da kabul ediyoruz. Standart şartlarda elementlerin en kararlı hallerinin standart oluşum entalpileri sıfır kabul edilir. Yani örnek verelim. Mesela bir demirin en kararlı hali nedir arkadaşlar? Katı olduğunu biliyoruz ve bu adamın entalpi değerini sıfır kabul ediyorsunuz. İşte ne bileyim, bir oksijeni arkadaşlar e, entalpi değerini bulmak isterseniz onun doğada en kararlı halinin gaz olduğunu biliyoruz ve entalpi değerini ne yapıyoruz? Sıfır kabul ediyoruz. Cevabımız bir, iki ve üç olacaktır. Gelelim ikinci soruya. Sevgili arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir tepkimemiz var. Karbonun hidrojen gazı ile tepkimesiyle C H dört gazının oluştuğunu ve sizin delta H değeriniz sevgili arkadaşlar bakın eksi yetmiş beş kilojüldür. Isının sağ tarafta olması onun egzotermik olduğunu ve delta H olarak da eksi yetmiş beş kilojül olarak yazılır. Şimdi bize ne diyor? Normal koşullarda dört, kırk dört virgül sekiz litre C H dört gazı oluşması için normalde normal koşullarda bir mol gazımız yirmi iki virgül dört ise kırk dört virgül sekizimiz sevgili arkadaşlar iki mol olacaktır. Şimdi bu adamın bir molü için yetmiş beş kilojül ısı açığa çıkıyorsa iki molünüz için yüz elli kilojül olacaktır. Peki iki mol için yüz elli kilojüllük ısı soğurulması. Arkadaşlar soğurulma demek ısı almak demektir. Siz burada ısı almıyorsunuz. Dışarıya ısı veriyorsunuz. Onun için bu yanlış olacaktır. sıfır nokta iki mol karbon katısı harcanırken on beş kilojül ısı açığa çıkar. Sevgili arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bir mol karbon katsayısı bir molde yetmiş beş kilojül ısı açığa çıkıyorsa sıfır nokta iki molümüz için beşte biri, beşte biri de on beş kilojül ısı açığa çıkar. iki doğru olacaktır.
Tepkime egzotermiktir. Zaten delta H değerini bu şekilde ifade ettik. Cevabınız iki ve üç olacaktır. Üçüncü soru. Entalpi ile ilgili yukarıdaki verilen bilgilerden hangisinin yanlış olduğunu söylüyor. Entalpi dediğimiz şey delta H ile gösterilir. Doğru. Tepkimede izlenen yola bağlıdır diyor. Şimdi bu bir bakalım dursun. E, egzotermik tepkimelerde delta H değerimiz neydi arkadaşlar? Eksi yedi doğru. Tepkimedeki madde miktarına bağlıdır. Yukarıdaki örnekte bir molde şu kadarsa iki molde daha fazla olacağını söyledik. Endotermik tepkimelerde işaretimiz pozitiftir. Ama entalpi değeri tepkimede izlenen yola bağlı değildir. İsterseniz bir tepkimeyi üç basamakta dört basamakta oluşturun. Önemli olan delta H değeriniz zaten sabittir sevgili arkadaşlar. O zaman bizim için yanlış olan Bursa, yani ikinci şıkkımız olacaktır. Evet, bir diğer dördüncü sorumuza bakalım. Bir e, oluşum entalpilerinden yola çıkarak tepkimenin delta H değerini bulmaya çalışacaksınız. Sevgili arkadaşlar, delta H değeri nasıl buluyoruz? Toplam delta H ürünlerden arkadaşlar toplam delta H girenleri ne yapacaksınız? Çıkaracaksınız. Peki ürünlerimizde kimler var sevgili arkadaşlar? Gördüğümüz gibi ürünlerimizde bir kere iki tane karbondioksit. O zaman iki çarpı eksi üç yüz doksan üç artı bir de suyumuz var. üç çarpı eksi iki yüz kırk iki yapıp bunları toplayacağız. Sonra ne yapacağız? Zaten elementlerin kararlı hallerinin sıfır olduğunu biliyoruz. Eksi seksen beşten de çıkaracağız sevgili arkadaşlar. Buradan hesaplama yapmaya çalışalım. Buradan altı, on sekiz, altı, yedi yüz seksen altı. Buradan çarparsak altı, on iki yani yedi yüz yirmi altı. İkisi de eksi olduğu için toplamamız gerekiyor önce. Hadi beraber toplayalım. on iki, elde var bir dokuz, on bir, bir de elde var sekiz, bin beş yüz on iki bulmuş oluruz. Artı buradan da pozitif geleceği için seksen beş. Sevgili arkadaşlar buradan da çıkarırsak cevabımızı ne bulmuş oluruz? Eksi bin dört yüz yirmi yedi bulmuş oluruz. Pekala, devam edelim. Beşinci sorudayız. Gördüğünüz gibi yine bir tepkimemiz var ve bu tepkimenin bir endotermik olduğunu buradan görebiliyorsunuz. X Y iki gazının molar oluşma ısısı. Arkadaşlar bir kere oluşma demek, bakın molar demek öncelikle oluşan adamın bir mol olması gerekir. Oluşma demek elementlerinden oluşacak ve bu adamın iki molü için kırk altı ise bir molü için yirmi üç olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu da molar oluşum olduğunu anlatar bize. Doğrudur. on dört gram X ikinin tepkimesi sonucu yirmi üç kilojül ısı açığa çıkar. Arkadaşlar bir kere burada ısı açığa çıkar mantığı yanlıştır. Çünkü ısı alması gerekir. Onun için otomatik bu adamı direkt elersiniz zaten.
Gelelim buraya. Şimdi bu tepkimeyi ne yapmış? Bu tepkimeyi bir ters çevirip bir de arkadaşlar ikiye bölmüş. Bir tepkime, normalde ilk baştaki tepkimemizin delta H değeri kırk altı idi. Eğer bir tepkime ters çevrilirse delta H değeriniz de negatif olacaktır. Eksi kırk altı. Bir de ikiye böldünüz. O zaman eksi yirmi üç kilojül olduğunu söyleyebilirsiniz. Cevabımız bir ve üç olacaktır. Devam edelim. Peki altıncı sorumuz var herhalde altta. Oraya atlamayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, verilen tepkimelerden hangileri gerçekleşirken dışarıdan ısı alır? Yani hangilerinin endotermik olduğunu soruyor bize sevgili arkadaşlar. Şimdi üçüncü şıktan başlayalım. Bakın burada bir yanma tepkimesi var. Oksijen gazıyla yanma. Biliyoruz ki bütün yanma tepkimeleri egzotermiktir. Fakat azot gazının yanması için mutlaka ısının olması gerekiyordu. Yani tek yanmanın endotermik olduğu tepkime budur. Yani üç bizim için doğrudur. Sevgili arkadaşlar, karbondioksit gazını suda çözmüşsünüz. Gazların suda çözünürlüğü egzotermiktir sevgili arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Gazların suda çözünmeleri neymiş? Egzotermik. O zaman bir kere bizim bir, üç ya da üç olma ihtimalimiz var. Şimdi burada görüyorsunuz N A C L sıvısını Na katısına ve klor gazına ayrıştırmışız. Bir maddeden iki madde oluşturuyorsunuz. Yani biz bunlara ne diyoruz? Analiz tepkimeleri. Analiz tepkimeleri içinde mutlaka bir ısı gerekecektir. Cevabınız bir ve üç olacaktır. Pekala, yedinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da yine bir endotermik egzotermik sorusu. Egzotermiktir diyor, yani dışarı ısı. Az önce yaptık arkadaşlar. Azot gazının yanması endotermiktir. Isı solda. Eledik. Analiz tepkimeleri bir maddeden birkaç madde oluşuyorsak bu da nedir? Bir analiz tepkimesi, yani endotermiktir. Şimdi gördüğünüz gibi burada kalsiyum gazından siz elektron koparmışsınız. Biz buna ne diyoruz? İyonlaşma enerjisi. Elektron koparmak için ne vermek zorundayız? Isı vermek zorundayız. Endotermik eledik. Gördüğünüz gibi H iki O sıvısını ne yapmış? Hidrojen ve oksijen gazını ayrıştırmış. Yani bir analiz tepkimesi. Biz bu olaya elektroliz diyoruz. Isı yardımıyla yaparız. Endotermik. Fakat burada tam iyonlaşma enerjisinin tam tersi dediğimiz elektron ilgisi. Bir atomun elektrona ihtiyacı varsa elektronu alır ve dışarıya ısı verir. Biz buna ne diyoruz? Elektron ilgisi diyoruz arkadaşlar. Bu da bir egzotermik olaydır. Pekala, sekizinci sorudayız. Bize bunun delta H değerini soruyor. Bir kere delta H değerini bulabilmemiz için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ürünlerden girenleri çıkarmamız lazım. Ürünlerimizde bu var. iki çarpı eksi üç yüz doksan üçten neyi çıkarmamız lazım? Burasını zaten sıfır kabul ediyoruz. Eksi iki çarpı eksi yüz onu çıkaracağız sevgili arkadaşlar. Hadi buradan yapalım.
Buradan altı, sekiz, yedi yüz seksen altı. Buradan da artı ne olacaktır? Pozitif iki yüz yirmi olacaktır sevgili arkadaşlar. iki yüz yirmiyi çıkardığınız zaman buradan eksi beş yüz altmış altı bulmuş olursunuz. Pekala. Gelelim dokuzuncu soruya. dokuzuncu soru yine gördüğünüz gibi bir yanma tepkimesi ve delta H değerinizi burada ısıyı gördüğünüz için delta H değerinizin eksi yüz altmış kilojül olduğunu söylersiniz. Tepkime egzotermiktir. Evet, bir bizim için doğru bir ifade. Karbondioksit gazının molar oluşum ısısı. Sevgili arkadaşlar, molar oluşum ısısı. Bakın molar dediği için öncelikle bir olacaktır. Doğru. Peki oluşum demek ne demektir? Elementlerinden oluşması gerekir. Peki bu adam evet oksijen var ama buradaki adam bir element olmadığına göre bu ifadeyi kullanmak yanlış olur. ikiyi eliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Peki bir bizim için doğruydu zaten. on dört gram karbon monoksit yeterince oksijenle yakıldığında arkadaşlar şimdi buradaki karbon monoksit normalde yirmi sekiz gram değil mi? Yani bunun bir molü yandığında ne yapar? yüz altmış kilojül ısı açığa çıktığına göre on dört gramı için yarısı dediğimiz seksen kilojül ısı açığa çıkar. O da doğrudur. Cevabımız bir ve üç olacaktır. Pekala onuncu sorudan devam edelim. Bakalım onuncu soruda bizden ne anlatıyor? Gördüğünüz gibi bir grafik sorumuz var. Bir grafik sorusundan yola çıkarak nelere karar verebiliriz? Şimdi bu tepkime nasıl bir tepkimedir? Delta H değerini bulmak için ne yapıyoruz? Ürünlerden girenleri. Gördüğünüz gibi ürünlerimiz burası arkadaşlar. Burası da girenlerimiz. Ürünlerimizi yirmi eksi kırk yaparsak delta H değerini eksi yirmi bulmuş olursunuz. Tepkimemiz endotermik değil, bir kere egzotermiktir. Bir eledik. Delta H değerimizi eksi yirmi olarak bulduk. Tepkimede ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerin potansiyelinden daha yüksek değil. Arkadaşlar ürünlerin potansiyel enerjisi yirmi, girenlerinki kırk. Onun için zaten negatif çıktı. Bu da bizim için yanlış bir ifade. Cevabımız yalnız iki olacaktır. on birinci sorudayız. Gördüğünüz gibi tepkimesine göre kırk bir virgül altı gram X yeterince yakıldığında yüz yirmi sekiz kilojül ısı açığa çıkmış. Şimdi öncelikle ben şunu yaparım. Bu adamın kaç molü yandığında üç yüz yirmi çıkmış? Arkadaşlar bu adamın iki molü yandığında, iki mol X yandığında üç yüz yirmi çıkıyorsa yüz yirmi sekiz çıktığında acaba kaç molüm tepkimeye girmiştir? Hadi bulalım arkadaşlar. Şuradan bir daha göstermek istiyorum. Şu adamdan iki mol X yandığında üç yüz yirmi kilojül ısı açığa çıktığında yüz yirmi sekiz çıktığına göre acaba ne kadar olduğunu bulacağız. Hadi beraber yapalım arkadaşlar. X buradan yüz yirmi sekiz çarpı iki bölü üç yüz yirmi. Şuradan ikiye sadeleştirdim yüz altmış arkadaşlar.
Şimdi dörde sadeleştirirsek burasını kırk, burasını da kaç bulmuş oluruz? otuz iki. Bir daha sekize sadeleştirelim. sekize sadeleştirdim dört, sekize sadeleştirdim beş. dört bölü beş yapar arkadaşlar. O da ne yapar? sıfır virgül sekiz yapacaktır. Ha, gördüğünüz gibi sıfır virgül sekiz buldum. sıfır virgül sekiz molünüzün kırk bir virgül altı gram olduğuna göre bir molümüz ne kadardır der ve soruyu çözeceğiz arkadaşlar. X buradan dört yüz on altıyı sekize bölersek kaç bulmuş oluruz? Buradan kırktan beş, elli dört bulmuş oluruz. Pardon. Ee, buradan on altı, elli iki bulmuş oluruz arkadaşlar. Yanlış işaretleme yaptım. Cevabımız elli iki olacaktır. İşte bu kadar. Pekala, devam edelim. on ikinci sorudayız. Aşağıdaki olayların hangisi gerçekleşirken dışarıya ısı verir arkadaşlar? Yani egzotermik bir tepkimeden bahsediyor bize. Şimdi kuru buzun süblimleşmesi. Arkadaşlar bir adam katıdan gaza geçmesi için ısı alması gerekir. Eledik. Suyun elektroliz edilmesi, yani suyun hidrojene ve oksijene ayrıştırılması için biz buna elektroliz olayı diyoruz. Isı alması gerekir. Eledik. İşte buradaki cevabımız burası. Demirin paslanması demek, demirin oksijen ile tepkimeye girmesi demektir. O da bir yanma olayıdır ve yanma olaylarında dışarıya ne yapar? Isı çıkar sevgili arkadaşlar. Evet, bir başka soru çözümünde görüşmek üzere.